Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Miraç arkadaşlar. Bugün Roblox Doors oynayacağız. Arkadaşlar bu Roblox Doors'un ikinci bölümü olabilir. Bilmiyorum atarsam eğer. O zaman başlayalım. Ben çakmak aldım. Arkadaşlar bu videoya like atmayı unutmayın. Roblox Doors bilmiyorsanız söyleyeyim. Bu bir korku oyunu arkadaşlar. Küçükler varsa izlemesin tavsiye ederim. Ya ben de küçüğüm arkadaşlar da şimdi. İzleyebiliyorsanız izleyin, öyle diyeyim. Çok da korkunç değil bence, bilmiyorum. Arkadaşlar hedefimiz 50. bölümü geçmek. Önceki bölümde 50. bölümde kaybetmiştik. Hiçbir şey yok. Bir şey çıkmadı. Kan geldik geldik git. Arkadaşlar bu bölümü kimseye düşmeden en önden gitmeyi düşünüyorum. Kimseye düşünmeden. Yoksa arkada kalınca dolap kalmıyor. Her an acı çıkabilir bu arada, söyleyebilirim. 7. bölümdeyiz. Her an acı çıkabilir. Aşağı neden çıkmıyor? Geliyor geliyor. Oğlum ışık yanmıyor. Geliyor. Gir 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 gir. Oh arkadaşlar girdik. En önden gideceğim dedim. Gidemedim. Pıslayabilir. Anahtar bulmamız lazım. Bizimkiler kaç kişi? Ölmedik değil mi? Gelin beyler. Bir şey yok, anahtar bulmak lazım. Ya buraları iyice karıştırmamız lazım. Sen maymuncuk buldum. Anahtarlı değil de maymuncuklar. Boşa hiç uğraşmayalım. Soldaki kapımız sağdaki kapı anahtarlı. Yani anahtarı araştırın. Aşağı videoyu sizden bir 5 like falan bekliyorum. İnşallah bu bölümde geçeriz yani güzelce. Şu altta bir şey gördüm mü? Kapı açılmış. Beyler hemen gitmeyin. Oğlum bizimkiler nerede? Buradaymış oğlum. Neden saklanıyorsunuz?
Arkadaşlar biraz ışıklar sonradan geldiği için, yani internet kastığı için ışıklar sonradan geliyor. Yani ışık yanıp sönüyor sanmayın. Şu an 18. bölüme geldik. Yarıladık sayılır 50. bölümü. Şuraya bir bakalım. Bir şey çıkmadı. Geliyor geliyor. Ben saklandım arkadaşlar. Tamam, iki kişi de kurtuldu. Kaç kişiyiz? İki kişiyiz. Arkadaşlar bir canavarı daha atlattık. Aa, buradan buradan kanka. Kanka buradan. Gel gel kanka buradan. Oğlum ışığı kapatma, benim ışığım gidiyor. Burada. Kanka sen aç, benim ışığım gidiyor. Tamam, gözüktü galiba da. Kanka aç gel. Arkadaşlar 24. bölüme geldik. Bu videoyu sizden manyak bir like patlaması istiyorum. Yani çok patlamayacak. 2 falan olacak da. Yine de isterim, belki gözümüz güzel olur. Saklandı. Şurada falan çıkabilir. Güzel araştırmak lazım. Şuradan şey gireceğim diye korkuyorum. Abi çıldıracağım ya. Arkadaşlar buna bir çözüm varsa ciddi mi söyleyin ama. Çok canım sıkılıyor. Buldun mu kanka anahtarı? Buldun değil mi? <laughs> İnşallah. Yoksa bak bende maymuncuk var ha. Bak maymuncuk bak. Sende var mı? <laughs> Bak maymuncuk aha bebe aha. Sende var mı oğlum? Sende var mı bu? Bak bak nasıl sallıyorum. Maymuncuk. Gel lan açıyorum açıyorum gel. Bak bunu her zaman yapmam değerimi bile. Bakma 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 oğlum bakma. Oğlum bakma. Geldim geldim. Kaçıncı bölümdeyiz? Adam da baktı lan. 27. bölümdeyiz. Kaçıncı bölümdeyiz dedim, adam da baktı. Ne oldu? Gel gel. Arkadaşlar 28'e giriyoruz. Geliyor. Kanka inşallah kurtulursun. Kurtuldu mu? Kurtuldu galiba. Evet arkadaşlar. Bir canavarı da atlatıyoruz böylece. Işığı açtım kanka, buradayım gel. Arkadaşlar bize bir ilaç lazım, yani canımızı iyileştiren şey lazım.
Kanka nereden gidiyorum? Arkadaşlar 30. 31. bölüme geldik. Kapat. Tövbe estağfurullah. Lan, oğlum pıslamadı ki. Buralar neresi lan? Arkadaşlar ilk defa karşı karşıya kaldım. Tövbe estağfurullah. <coughs> Oğlum o ne lan? Ne yaşıyorum ben? Oğlum altıma edeceğim. Çakmak gazı da bitti. Arkadaşlar ben az önce ne yaşadım? Doors'un en korkunç şeyini yaşamış olabilirim bu arada. Kanka buraya ben koyuyorum galiba. Oğlum bak bitirirsek biz ikimiz bitiririz. Söyleyeyim sana. Kanka yapalım ya. 50'yi geçelim yeter hadi. Abi oraya geldik. Geçen bölüm kapı açılmamıştı arkadaşlar. Kastığı için. İnşallah şimdi geçeriz. Geliyor. Bismillah. Şu ana kadar iyi ilerliyoruz. Geçeriz hadi. Çok iyi. Sağdan gideceğim. Hiç sıkıntı yok. Çok iyi şu an arkadaşlar. Abi vurdu vurdu. Ateş vurdu, ateş vurdu. Abi açıl açıl. Açıldı mı? Geçtim. Kanka canın var mı can? Canım bir, canım bir kanka. Can var mı? Tövbe estağfurullah. Sende bir şey var değil mi? Oğlum tutarsa var ya ölürüm. Kanka aç gel çabuk. Oğlum nerede? Ben seni takip ediyorum, sen beni takip ediyorsun. Kanka oğlum bulsana. Oğlum burada mal mal gezinmeyeceğiz herhalde. Araştırsana kanka. Meşalem yok. Kanka helal ya. Valla helalsin kanka. Burada burada gel. Helal olsun arkadaşlar, 45. bölüme yaklaştık. Yani 45 50. bölüme yaklaştık arkadaşlar. Zaten 45. bölümdeyiz. Bir tane can arıyorum. Can var mı kanka? Hemen girme kanka, can lazım can. Ha, can varsa ben alayım, Allah'ını seversen.
Şöyle 50. bölüme yaklaştık. Abi geliyor mu? Geliyor geliyor geliyor. Arkadaşlar çok iyi fark edemedim. Fark edemedim. Burası. Pıslamaması lazım. Kaçıncı bölümdeyiz? 49. bölümdeyiz. Abi sesi geliyor. Cam var mı? Bismillah. Arkadaşlar buraya ikinci defa geliyorum. İnşallah bu sefer geçeriz. Buldum bir tane. Kanka benim yanımda mı duracaksın? Araştır oğlum, araştır. Arkadaşlar kitap arıyoruz şu anda da bulamıyorum. Bizim adam hiç bulamadı şu ana kadar. Hiç kitap yok ya. Öcü nerede bakalım? Şurada bir tane kitap var. Onu gördüm. Yanlışlıkla şeye girdim. Burada bir tane şey var. Kitap bulduk. Bizim adam öldü mü? Bizim adamı hiç göremedim. Şey kapı olan geldi de gitti şimdi. Abi. Bizim adam öldü mü? Ne yaptı bizim adam? Koş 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 koş. Abi olamaz ya. Tek başıma olunca geçemiyorum. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Bu videoyu sizden like atmanızı istedim. Yorumunuzu isminizi bırakırsanız sizle beraber oynayacağım. Görüşürüz. Bay bay.